MKurtulus kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle TP mage'ler arasında fark var mı onları inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki birçok yalan yanlış bilgi var. Hani yavaştır, hızlıdır diyerekten. Human kız mage'imiz var bir tane arkadaşlar. Bir tane Karus kız mage açtık. Yine aynı şekilde. Human erkek mage ve son olarak en popüleri cüce mage'imiz var arkadaşlar. Bezelye kafalı. Bakalım bunlardan hangisi hızlı şekilde TP yapıyor. Daha deminki videodan bir şey anlamamış olabilirsiniz. Hepsi size aynı hızda gelmiş olabilir. Şimdi bizim kullandığımız montaj programında bakalım kare kare gittiğimizde en hızlı TP'yi kim yapıyor arkadaşlar. Şuraya işaretlerimi koydum. Bu işaret anlamı ne? Bakın şu mouse'un ışığına bakın arkadaşlar. Hepsi gördüğünüz gibi koyu. Yani bakın şu an basılı tuttum. Çektiğim an koyulaşıyorlar. Görüyor musunuz? Basılıyken renkliler, çektiğim an koyulaşıyorlar. Anlaşılabilir olsun diye tekrarlıyorum. Şimdi çektik arkadaşlar. Hepsi animasyona başladı. Animasyonları devam ediyor. Ve animasyon bitiminde duruyorum. Burada durdum. Nedenini söyleyeceğim şimdi size. Bakın. Skill hangisinde çıkacak ilk göreceğiz şimdi. Kare kare ilerliyoruz. Bak. Şu ikisinde skill'in işareti çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bakın ikisinde çıkıyor. Daha diğerlerinde bir şey yok. Şu ikisinde bir şey yok. Şu ikisinde çıktı. Kare kare bak daha yeni buraya geldi. Bu TP'yi yaptı. Daha burada skill animasyonu hala çıkmadı erkek Human'da. Gördüğünüz gibi Karus kızma işte direkt zaten skill animasyonu çıktı ve yanına TP'yi aldı. Daha hiçbir TP çekmedi. Bu karede de tık diye buradan tık diye gördüğünüz üzere Human kız mage'den geldi. Yani kazananımız aslında Karus kız mage, arkasından Human kız mage geliyor. İki kare daha gidiyoruz. Ondan sonra cüce mage'imiz geliyor ve en son erkek hala getirecek. Bunların üçü getirdi. Erkek daha yeni getiriyor gördüğünüz üzere. Burası bitirdi bile animasyon neredeyse. Erkek de en yavaş çıkıyor. Yani sıralamaya gelecek olursak arkadaşlar bir numaramız bu Karus kız mage diyebiliriz arkadaşlar. Burada 2 numara ise Human kız mage. 3 numara ise standart olarak cüce mage'imiz. 4 numara ise erkek mage arkadaşlar. Eğer TP oynayacaksanız, karşılıklı ırklardaysanız, Humansanız Human kız, eğer Karussanız Karus kız seçmenizi öneririm arkadaşlar. Diğerleri bir tık daha yavaş kalıyor açıkçası. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Alt taraftan da kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.